Gergin uykulardan, kör gecelerden. Kimseyi tanımadım ben, senden daha güzel. <laughs> Tamam, güzel. Arkadaşlar hoş geldiniz. Reis COC kanalından herkese selamlar. Dostlar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle beraber sandık etkinliğimiz gelmiş. Hoş gelmiş diyeceğiz ve 180'den fazla sandık açacağız. Bakalım neler çıkacak. Çok seri olmamız lazım. Beğeniye Reis tokadını yapıştırmayı unutmayın. Ayrıca abone olmayı da kesinlikle ama kesinlikle aksatmayın arkadaşlar. Köy incelemelerimiz var, lig savaşlarımız var, klan savaşlarımız var. Envai çeşit çok fazla içerik türümüz var. Kesinlikle onları da söylemiş olayım ve lafı daha fazla uzatmadan hemen 180'in ilkiyle sandığımızla başlayalım. Evet, ilkini aldık. Ya Allah bismillah diyoruz. Destansıyla başlıyoruz. Heykelle hüsrana uğruyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Heidi isimli bir arkadaştan ama Ender'de kaldık. Heidi sen yoluna git bakalım. Devam. Şimdi Şivas Nick ile bir reisimizden alıyoruz ama sıradan da kalıyoruz. Konuşmaya bile değmez. Bir tanesini daha aldık arkadaşlar. Bakalım sıradanı geçmek istiyoruz ama Ender'i de istemiyoruz. Devam. Evet, Ender ve sıradan sandıkları çok seri geçeceğim arkadaşlar. Yoksa çok uzun bir video olur. Geçtik. Evet, bakalım sen ne vereceksin? Hiçbir şey vermeyeceksin. Devam ediyoruz. Cevher fena değil. Bir tanesini daha aldık arkadaşlar. Reisten sandıklarımızı bitirdik. Altına geçtik ama çöp. Sen mi vuracaksın abi? Sen ne vereceksin abi? Hiçbir şey vermeyeceksin. Cacık. Devam ediyoruz. Bir tane daha sandık aldık arkadaşlar. Ama sıradan da kaldık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Haydi artık destansıyla başladık. Daha doğrusu efsane yok, evet destansıyla başladık ama devamı çöp. Bir tane Sasuke'den aldık. Bakalım Naruto'nun köyünden bize ne veriyor? Güç pankeki. Devam. Dark Titan Nick ile bir reisimizden sandığımızı alıyoruz ama o da bize bir şey vermiyor. Evet, sen ne vereceksin? Antin Kuntin isimli bir reisimizden aldık. Yine pankek arkadaşım. Allah Allah. Bir tane daha sandık açıyoruz ama Ender'de kalıyoruz. Yahu olmaz, kara iksir istemeyiz. Alex'ten aldık. Bakalım 90'a takabilecek miyiz derken destansı inşaat iksiri. Yani en azından bir kitap çıksa daha güzel olurdu. Marcus Rashford'dan alıyoruz. Futbolcu isimleri geliyor ilginç bir şekilde. Ama inşaatçı altını işimize yaramaz. Bakalım sen ne vereceksin arkadaşım bize? Sıradan da kalıyoruz. Geçtik gitti. Yeni bir sandık, yeni bir umut. Haydi bakalım Ender'de kalma be kardeşim. Geçiyoruz. Evet, Dinner diye bir arkadaştan sandığımızı aldık derken efsanevi zırhlı makine. Yani yan köyün kahraman görünümüne ne ihtiyacımız vardı? Hiçbir işimize yaramaz. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Güzel ama fena değil. En azından efsanevi. Benten diye bir arkadaşımızdan aldık. Her kalıba girer o Benten.
<laughs> Kara iksir işimize yaramaz. Evet, bir tane roman arkadaştan alıyoruz sandığımızı ama işimize yaramaz. Devam. Red Flash diye kırmızı flash bir arkadaştan sandık aldık ama Ender'de kaldık. Evet, haydi biraz hızlanalım. Çöp çıktıkça hızlıca geçtik diyelim derken destansı klan evi çatısı. <laughs> Yine geldi bizim belalı arkadaş. Yeni bir sandık ama bundan ne çıkıyor? Yine sıradan da kaldık. Başkent altını hiçbir işimize yaramaz. Evet, Sajid Zahedi diye bir arkadaştan sandığımızı alıyoruz. Hiçbir şey çıkmadı. Devam. Haydi serice bir 10 tane açalım. Ne çıkıyor? Bu birincisi. Hiçbir şey çıkmadı. Bu ikincisi yine cacık. Aha bu da üçüncüsü yine cacıktır. Sen ne vereceksin bana bakayım? Yine hiçbir şey alamadık. Sen ne veriyorsun dayı? Yine çöp. Aha bu ne verdi? Bu da çöp. Yine çöp. Bu da çöp arkadaşlar. Haydi artık güzel bir şeyler ver. En azından destansıya dön. Yine çöp arkadaşlar. Yine dandik bir sandık arkadaşlar. Bakalım buna. Bu da dandik. Yapacak bir şey yok. Sabunum düştü. Dandik. <laughs> Yine dandik. Yine dandik. Ben Noel dayıyım, delikanlı. <laughs> Derken Noel dayının şansına 50 taşımızı alalım. Neyse hiç yoktan iyidir. Hediyemi beğenmeyeni tokatlarım. Ey ben Noel dayıyım. Geçtik cevheri. Nasıl anlatayım pişmanlığımı? Pişman eden bir sandık. Sensiz ne haldeyim sorma sorma, geç geç. Sen ne vereceksin amcaoğlu? Subaş efsanevi verdi. Evet, amcaoğlu dedik. Subaş diye nikli bir arkadaştan bakalım ne çıkıyor? İksir ürünü. Yani ganimet artık daha kolay kasılıyor ama fena değil. Keşke bir görünüm çıksaydı. Tutma benim gibi onun elini. Biraz hızlanalım. 40 dakika video olmasın. Seri seri açalım. Ender geçtik. Beyler bir sandık daha açıyoruz ama beğeniye reis tokanını yapıştırmayı unutmayın. 180'den fazla sandık açacağız. Ne diyorduk? Kurban bunca emek yani. <laughs> O beğeniye reis tokanını yapıştır, lokma çöp. Sen ne vereceksin bakalım güzel kardeşim? Destansıya döndü. Bakalım kitap çıktı. Güzel. İnşaat kitabını kullanırız. Bir sandık daha aldık ve sıradan da kalıyoruz. Altın hiçbir şey yaramaz. Bir tane daha alıyoruz arkadaşlar. Ender'de de kalıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yavaş yavaş 60 tane sandığa da gelmek üzereyiz. Ama yine kara iksire kalıyoruz. Bakalım buradaki arkadaşımız ne verecek? Ender'de kalma kardeşim ya. Neyse yapacak bir şey yok. Devam. İyi iyi, en azından bu ay biraz daha fazla destansı efsanevi görüyoruz. Bakalım hayırlısı. Ama bu çöp.
Bakalım İranlı kardeşimizden ne alacağız? Kara iksir arkadaş, depolar doldu taştı. Lee Wang Chung diye bir arkadaşımızdan, Japonsun bir kere, akıllı adamsın ama bize kahraman iksiri verme kardeşim. Yine Red Fighter isimli bir arkadaşımızdan sandığımızı alıyoruz. Almaz olaydık diyoruz. Lokmayı gömdük, devam. Bir tane daha sandığımızı bir açalım bakalım ne çıkacak. Hiçbir cacık çıkmayacak. Evet, bakalım sen ne vereceksin? Yorulmaya başladık bile. Pastaya gözümüz tok. Evet, tamı tamına 180 tane sandığın 3'te birine geldik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kudretli lezzet. President diye bir arkadaştan bakalım başkan bize bir güzellik yapacak mı? O da yapmıyor. Devam ediyoruz. Yine Chan Chin Chon isimli bir arkadaşımızdan sıradan sandığı aldık ve çöpe attık. Size bu dönemde neler çıktı arkadaşlar, onları da yazmayı unutmayın. Şanslı başladık ama birazcık şansımız kaçtı. Evet, kahverengi nikli bir arkadaşımızdan Ender'de kalıyoruz. Devam. Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Boşmuşsun kardeş. Devam. Ridon diye bir arkadaşımızdan bir sandık daha koparıyoruz ama kara iksiri istemiyoruz. Dile kolay 180 sandık, bakalım kaç tane efsane çıkacak, yorumlara onu da yazabilirim belki ama bunu yazmayız. Biliyorsunuz istatistik çıkarmıştık, çok düşük bir oran efsane oranı ama yapacak bir şey yok. Biz şansımızı denemeye 180 sandıkla devam ediyoruz. Yıldız cevher en azından kullanılır. Yine basitçe hemen sandığımızı aldık ama Ender'de de kaldık. Duvar yüzü devam. Harley ismiyle bir arkadaşımızdan destansı çıktı. Adamsın Henry. <laughs> Henry mi Henry mi? Bu arada eski futbolcuyu bilenler yoruma yazsın. Efsi oldu bu. Level 1.0 diye bir arkadaşımız, evet, bir level bir sandıkla bizi uğurluyor. Sam diye bir arkadaşımız, dümdüz nike sahip bir arkadaşımız dümdüz bir sandıkla da bizi uğurluyor. Evet, bakalım buradan ne alacağız? Ender'de kalıyoruz. Geçtik gitti. Ve bunu da geçtim gitti arkadaşlar. Bunu da geçtik. Bunu da yolladık. Bir tanesini daha açıyoruz. Yine Ender, daha doğrusu sıradan geçtik. Haydi bize bir güzellik yap. Bir güzellik yapsana. Yok, o şarkıyı sevmiyorum. Haydi bakalım, birazcık bekledik bu sefer. Yine de bir işe yaramadı arkadaş. Seri açmaya devam ediyoruz. Gel anla dikenimden, ender verme kardeş. Neyse, inşaatçı iksiri fena değil.
Sen buralara nereden geldin?
<laughs>
Seni yaradan tatsız yaratmış. Devam.
Evet arkadaşlar, az önceki taklit Şerif Lloyd sesiyle camideki kediyi seven dedenin taklidiydi. Araştırabilirsiniz. Haydi be arkadaşım ya. Sıradan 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 devam. Evet, sen ne veriyorsun? Hiçbir şey vermiyorsun. Lezzetine doyamadık. Yine Japon mu Çin mi ya da Çinli mi olduğu belli olmayan arkadaşımızdan pankeğimizi aldık geçtik. Yavaş yavaş yarıya da yaklaşıyoruz arkadaşlar. Sıradanla yarıya geçmek istemezdik. Devam edelim. Dile kolay tam 180 sandık. Kes, biç, kırp ve bu videoyu çek. Bakalım inşallah emeklerimizin karşılığına değer. Devam ediyoruz. Yine işe yaramaz. Quantin diye bir arkadaşımızdan sandık alıyoruz. Yine çöpe atıyoruz. Yine bir Japon arkadaş. Japonsun sen, akıllı adamsın. Bize tabii ki kötü sandığı kakaladın. İnşaatçı lokması çöp. Sos diye uzun nike sahip bir arkadaş. Uzun bir nick ama çöp bir sandık. Hadi ork. Hadi be kardeşim be. Çöp, bunu sil sil. Bir tanesini daha açıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne çıkıyor. Hiçbir şey çıkmıyor. Direkt geçelim. Sana nereden rastladım? Oldum derbeder. Geçtik. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. <laughs> Tamam, güzel. Love balon kuklası ekipmanımız yoktu bir tane hesabımızda. Güzel oldu. Kullanırız. Duman şarkısı nasipli geldi. Denesek mi demeye kalmadı bile. Sıradan da kaldı. Geçtik gitti. Nedir bu çektiğim senden? Senin derdin hiç bitmiyor. İşe yaramadı. Haydi bakalım bir tanesini daha. Bir tane gemiden çarptık arkadaşlar ama işimize yaramaz. Haydi bakalım bir sandığı daha alıyoruz ve geçiyoruz çok seri. Şöyle bir 10 tane sandığı serice geçelim derken efsanevi büyü çekici. Tamam, çekiç çıkardık arkadaş. Önemsemez bir tavıra bürününce oyun sesimizi duydu. Gayet güzel, devam ediyoruz. Cute isminde bakalım hoş bir sandık verebilecek mi bize? Veremedi. İsminin hakkını ver kardeşim. Grayson diye bir reisten bu sefer kopardık. Ender'de kaldık. Bak bu sezon sandıkları beğendim. Gayet güzel kaliteli sandıklar çıktı bize. İnşallah devamı da böyle olur. Yarıladık. Angel is Live. Melek yaşıyor nickiyle bir reisimiz bize altın verdi, yolladı. Şimdi arkadaşlar video çok uzun olmasın. Şöyle 10 tanesini serice açalım. İnşaat lokması. Güzel bir şey gelince durdururuz. Işıltılı cevher. Yine sıradan inşaat lokması. Yine sıradan ve altın. Bir tane daha sandık açıyoruz ve sıradan da kalıyoruz. O değil de hast reisler, klanınızdaki arkadaşlara reis çocuğu önerin ya.
Şöyle bir 1000 abone olalım, canlı yayınlara başlayalım. Herkes klanından bir arkadaşını abone etse <laughs> derken destansı ve kitap. Gayet güzel. Abone lafı uğurlu geldi bize. 10 numara 5 yıldız bu sezonun sandıklarına bayıldım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, ne diyorduk? 900 kişiyiz şu an. Herkes bir kişiyi abone etse 1800'e ne kadar komik. <laughs> Devam. Şaka bir yana artık 1000 abone olmalıyız dostlar. Kesinlikle arkadaşlarınıza önermeyi de unutmayın. Başkent altını hiçbir işimize yaramaz. Kingmaker diye bir arkadaştan sandığını kaptık. Kral yapıcı Nick'i bizi papaz etti. <laughs> Devam ediyoruz. Evet, bir tane daha sandık aldık ve serice geçiyoruz. Sen ne vereceksin kardeşim? Sıradan da kaldın. Pankeki yedik, doyduk, devam. Bir denesini daha yakaladık. Yakalamaz olaydık. <laughs> Devam ediyoruz. Mahu Ağa diye bir arkadaşın <laughs> sandığını aldık. A bize güzellik yapmadı. Devam ediyoruz. Evet, bir tane daha sandık. Destansıya geçtik. İnşaat iksiri arkadaş, ne bu destansılar, efsaneler, maşallah maşallah. Devam ediyoruz. Julian Nicky ile bir tane arkadaşımızdan sandığı aldık. Hemen nazarı değdirdik. Bilgi çorbasına kaldık. Yine Japon, Çinli ya da envai çeşit aynı tip arkadaşlardan biri bize bir şey vermedi. Evet, bir tane daha alıyoruz. Ender'de kalıyoruz. Kahraman iksiri kullanırız. Bu sefer Arap bir arkadaşımızdan aldık. Ama başkent altını işimize yaramaz. Evet, tam olarak 3'te 2'si bitti arkadaşlar. 120. sandıktan inşaatçı altını devam ediyoruz. Bunları 10-15-20 dakikada izleyeceksiniz belki ama ah ah ne kadar uzun sürüyor çekmesi. Kara iksir devam ediyoruz. 120'den fazla sandık açtık, vay be. Yani orana vurduğunda fena şeyler çıkmadı bence. Altını istemezük. Leader Nick ile bir arkadaşımız yine sandığını bize verdi ama kara iksir ne kara iksirmiş arkadaş. Asuna Yuki Nick ile Naruto köyünden kaçkın bir arkadaşın sandığı yine çöp. Evet, bakalım sen ne vereceksin? Hiçbir şey vermiyor. Evet, Eren Yeager Niki ile bir arkadaşımız destansıyı verdi. Eren Yeager, yani ışıltılı cevher en azından 236 tane. Fena değil, kullanırız. Gayet güzel. Eren Yeager bize uğurlu gelmişti. Buradan Yega soyadına sahip, nickine sahip arkadaşımıza da selamlar. Ama bakalım, evet, iki sandıktır. Yega uğurlu geldi dedik ama çöp, devam. Steven Yoga Nick ile bir reisimizden sandığımızı kopardık. Ama o da bizi koparıyor. İnşaatçı altın hiçbir şey yaramaz. Bir tanesini daha açıyoruz. Ender'de kalıyoruz. Ve yine sıradan sandık, sıradan sandık ve çöp. Bir tane daha sıradan sandık ve pankek. Yine bir sıradan sandık İnşaatçı lokması çıktı. Devam. Haydi artık birazcık durgunlaştı sandıklar. Ender'e döndü ama Ender'de kaldı. Yıldız Cevher idare eder. Ezen 2 ile bir arkadaşımız bakalım bize ne verecek. Ender'de kalıyor. Dost hayvan iksiri istemez yük. Lütfen arkadaşım güzel bir sandık verir misin? Güzel dilden de anlamıyor. Geçtik. Sergey diye bir arkadaştan, güzel nikli bir arkadaştan destansı ve yıldız cevher. Yani kitap çıksa daha güzel olurdu ama yıldız cevher de çok az bulunuyor. Güzel. Bakalım sen ne vereceksin dayıoğlu? Hiçbir şey vermedin. Devam ediyoruz. Evet, sandıklarımız gitgide azalıyor. Sandık videosunun devamı gelmesini istiyorsanız onu da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Asbit Niki ile bir arkadaşımızdan yine hiçbir şey alamadan dönüyoruz. Ula yorulmuş ama artık güzel bir şeyler ver, videoyu bitirelim. Gerçekten yorulduk. Devam. 15-20 tane hesaba gir. Tek tek sandık topla, aç, kayıt al, ses kaydı. Allah yardımcımız olsun. Tapas Niki ile bir arkadaşımız bakalım ne verecek. Son sandıklar bunlar. Hiçbir şey yaramaz. Devam. Haydi bakalım. Sen ne veriyorsun? Ender'de kaldı. Geçtik gitti. Küçük köylere de girdik arkadaşlar. Buradaki sandıkları da bir açalım bakalım. Duvar yüzüğü kullanırız. Burada lazım. Bir tane daha sandık aldık. En azından küçük köylerde sandık toplamak daha kolay arkadaşlar. Haydi be kardeşim be. Şöyle güzel bir şeylerle kapatalım bu videoyu. Devam. Bir tane daha alıyoruz. Ne çıktı bakalım? Hiçbir şey çıkmadı. Devam ediyoruz. Haydi seri açalım. Bakalım ne çıktı? Ender geçtik gitti arkadaşlar. Ve bunu da geçiyoruz. Bunu da yine geçiyoruz. Geçtik. Yine geçtik. Ha bunu da geçtik. Attık. Yine geçiyoruz. Bunu da geçiyoruz arkadaşlar. Evet, biraz kaydı hızlandırmıştık. Şimdi biraz daha yavaş yavaş açalım bakalım. Artık gerçekten son sandıklar. Lokmaya doyduk. Donation nick ile arkadaşımızın sandığı ve Ender'de kalıyoruz. Çöp attık gitti. Ey Supercell oğlum, sen bunların kalitesini arttırmalısın ha. Search nick ile bir arkadaşımızdan güzel bir sandık aradık ama nickinin hakkını vermeyen bir reisimiz daha geçtik. Haydi arkadaşım ya, videoyu güzel kapatmamız lazım. O kadar güzel ilerledi başlarda. Sonlara doğru batırdı. Bunca güzel sandıktan sonra kapanışı da güzel yapmak istiyoruz ama arkadaşımız bize sıradan da yani bırakıyor. Haydi bakalım sen ne vereceksin? Hiçbir şey vermiyorsun. Geçtik gitti. Baby Yayo Niki ile ilginç nickli bir arkadaşımız. Niki gibi gereksiz bir sandıkla kapatıyoruz. Bir tane daha aldık arkadaşlar. Hadi be, güzel kapatalım şu videoyu. Bakalım ne gelecek. Gergin uykulardan, kör gecelerden belki bir sabah doğar.
Ama bu sandıklarla olmaz arkadaşlar. Haydi gerçekten şu geceyi bir aydınlatalım, bitirelim, bitirişi güzel yapalım. Evet, iPhone Nicky ile bir arkadaşımız, ah be, Ender'e geçince ilerler sandım. Sıradanı geçemiyoruz bir türlü. Bak bak, son sandıklar bunlar. Haydi be arkadaşım ya. Sıradan da kalma. Yine bir tanesini aldık. Artık son 3-4 köyümüz arkadaşlar. Yine araştırma iksiri. Bir sandık daha açıyoruz. Sıradan da kalıyoruz. Geçtik gitti. Bir sandık daha alalım bakalım. Yine sıradan da kalalım bakalım. Güzel bitiremeyeceğiz mi? Endrit Niki ile bir arkadaşımızdan sandığımızı aldık. Ender'de kaldık. Bayağıdır Ender'i geçemiyoruz. Çok güzel video başlamıştı. Grampil Niki ile bir arkadaşımız var. Haydi artık güzel sandıklarla videonun sonunda biraz şenlense keşke. Türk bir arkadaşımızdan sandık aldık. O da bize bir güzellik yapmıyor. Yapacak bir şey yok. Evet, bir tanesini daha alıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne verdi derken destansı. Haydi engel küreği, yani idare eder, daha güzeliyle bitirebiliriz inşallah. 50 taşa çevirdik gitti. Haydi bakalım son sandıklar artık. Gerçekten son sandıklar, Ender'de kalıyoruz. Haydi Anton, sen ne vereceksin? Ender veriyorsun arkadaşım, böyle kapatmayalım be. Yine de memnunuz, güzeldi. Evet, artık son 2 ya da 3 sandık arkadaşlar. Güzel bir video oldu ama araştırma iksiriyle kapatmak istemeyiz. Devam. Ya son sandık ya sondan bir önceki sandık olması lazım. Ender'de kalıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bir sandık daha açıyoruz. Yine Ender. Sonuncu değilmiş bu arada. Sandığımız henüz var. Bir tane daha sandık açıyoruz. Haydi bakalım. Ah be. İşte bu olmadı. Sanırım bir tane daha var. Devam. Artık son sandık. Bakalım ne çıkacak? Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah doğuyor arkadaşlar. Uzay kraliçesiyle videomuzu bitiriyoruz. Tam da istediğim gibi üst noktada bitirmiş olduk. Gerçekten son sandığın da böyle denk gelmesi güzel oldu. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız 190'dan fazla sandık açtık arkadaşlar. Beğeniye Reis adını yapıştırmayı unutmayın. Uzay kraliçesini çok fazla sevdiğimi söyleyemeyeceğim ama bu videonun anısına, son sandıktaki yaptığı güzellik anısına hesabımıza takacağız. Sanırım 12. hesabımıza çıkmış olması lazım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Dadından yenmez günleriniz geçsin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.